Eleni.
Hı. Güneş daha yeni doğuyor. Sen uyu. Koçarı'dan kaçtım. Biraz seninle uyumak istedim. Bugün son günüm ya.
Allah'ım şarap.
Burada mı sabahladın? Eleni mi?
Bir tane çuvala koyup sırtıma atıp kaçırasım var.
Vay be. Çuvala koyup sırtına atıp kaçırasın var ama gitme kal bile diyemeyiz.
Ulan kız benden nefret ediyor ya.
Normal. Normal. Amcamız kızı öldürmeye çalıştı. Sen Kusura bakma abi. Ama anası için pazarlık ettin.
Tövbe estağfurullah.
Yani tamam nefret etmiyor diyelim ama seni...
Deme.
Niye?
Deme çünkü ben dua ettim. Allah'ım bana bir kıza söz verdim unutturma dedim. Bunca aldığım vebal yeter. Bir de Sevcan'ın vebalini almayayım.
Evet yani iki, ikisinin arasında kalmak biraz sıkıntı.
He sıkıntı. Sıkıntı. Dedim Allah'ım ben şaşarım sen şaşırtma. Ben şaşarım sen şaşırtma. Baktı şaşarım. Gönderi Eleni. Gidi. Ama hamdolsun ben şikayet etmiyorum yani. Nasip böyle. Gitsin. Gitsin yani.
Amca geliyor.
Ne oldu? Eleni gidiyor diye mi dertleniyorsun geceden beri? Ha?
Sen kendi derdine yan.
Niye?
Ettin ettin Esme'yi kaybettin.
Esme dönecek oğlum. Esme dönecek de Eleni gitti gider.
Nasıl dönecekmiş ya? Niye anlamıyorsun? Bitti. Kaybettin.
Ben kaybetmem. Kaybetmedim. Koçari kızı bilmiyor. Esme kızı bilmiyor. Kız gidecek. Ben kazandım. Esme de dönecek. Dönecek.